Erdem Bey çok mutlusunuz.
Evet.
Ama
Şampiyon Cimbombo! Oley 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 oley!
çok güzel görüntüler var. Özellikle sizin görüntüleriniz var.
Duymuyorum valla. Evet. Valla çok zor şampiyonluk. Dur abi dur. Dur abi başarı. Şöyle söyleyeyim. Bence tarihteki en zor şampiyonluklardan birisiydi. Valla ne yapacağımı şaşırdım. Pardon, kusura bakmayın. Ee, çünkü tam böyle kusursuz fırtına denir ya. Senenin yarısında seçim oldu. Transferin yarısında. Temmuz'un dördünde elimizde transfer listesi henüz yoktu bile. Başlangıç listesi vardı. Diğer rakiplerimiz herkes seksen puanın üzerinde. Yani aslında herkes şampiyonluk kazanacak puan almış durumda. Gelir olarak Galatasaray'ın tarihinin açık ara tüm tarihin en az geliri olduğu sene, yani hiç gelirsiz bir sene. Tek bir şey diyeceğim, yani gerçekten buna inandırmak belki ne kadar kolay bilmiyorum ama yani iyi insanları toplayınca her şey oluyor. Ona ben eminim. Yani sevginin girmeyeceği kalp yok diye şey yapıyorum. O kadar insanı ya işte Mauro'yu şunu bunu hepsini ikna etmemizin tek sebebi samimiyet ve sevgi. Bunlar çok romantik laflar gibi gelebilir. İnanın yani emek çok büyük, çaba çok büyük, her şey. Ama nasıl bir şey yaşandığını anlatamam. Yani yüzde yetmişinde yetmiş beşinde son on bir ayın gece üçe dörde kadar çalışıldı. Ama hep iyi insanlar. Çünkü gerçekten yani her zaman son beş aydır altı aydır aynı şeyi ben söylüyorum. Hakkımızsa şampiyon olalım. Hakkımızmış demek ki. Ona çok inanıyorum. Başka hiç kimsenin hakkını şey yapmak da yani gerçekten çok zordu. Ama sadece iyi insanlarla, güzel gönüllerle kazanıldı, onu söyleyebilirim.
Daha zoru başlıyor diyebilir miyiz? Çünkü transfer başlıyor, önemli.
Ya muhakkak.
Herkesin sormuş, soracağı soru şu.
Ya muhakkak, muhakkak, muhakkak. Bu sene evet.
Biz de şunu sormak istiyoruz. Icardi Galatasaray'da kalacak mı Erdem Bey?
Evet. Bugün şampiyonluk estağfurullah.
Icardi'yi getiren sizdiniz.
Bugün hep birlikte yapıyoruz her şeyi. Hep birlikte yapıyor. Burada yani Okan hocamızın, teknik heyetin, Florya'daki tüm çalışanlarımızın, yani mutfaktaki ab- ablalardan şeflerimize kadar herkese, yönetim kurulumuz, başta başkanımız, yani herkesin çok büyük emeği var, bir kere onu söyleyeyim. Bir de şunu söyleyeyim. Anlamıyorum. Ne öyle.
Icardi,
Erdem Bey.
Gelmeyecek. Sizi çok seviyorum.
Erdem Bey. Pazar günü şampiyonluk kutlanacak.
Ya yok.
Icardi,
Nasıl bir kutlama
Evet inşallah.
Icardi size gelme dedi.
olacak?
Icardi'ye siz ge- gelme diyorsunuz. Ne diyorsunuz Erdem Bey?
Biz gel diyoruz. Yok, ben zaten gideceğim.
Erdem Bey, şampiyonluğu kime armağan ediyorsunuz?
Erdem Bey, şampiyonluk kutlamasında var mı?
Tüm Galatasaray taraftarına, büyük Galatasaray taraftarına ve eşime.
Neler
Ve eşime armağan ediyorum.